Krallar gibisin oğlum Şaban. Bu devirde kim bulmuş?
Ayvalık tostunu deniyoruz. Ekmek çıtır çıtır, ne güzel bak, taze.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim. Hüsnün senin ey dilberri nadide kamereme. Kendimi çıplak hissediyorum. Ahmet! İçimde bir şey yok. Mahalleli! Üstüme tanga atın, sütyen atın oğlum.
Evet arkadaşlar, bugün de Ayvalık tostunu geliştiriyoruz. Zaten Ayvalık tostunun meşhur olan kısmı Ayvalık tost ekmeği. İçini bolca dolduracağız. Şimdi sucuğumuzu, kaşarımızı normal koyduk. Cheddar'ımızı koyacağız. Cheddar peynirimizi de koyduk iyice. Nerede? Sucuk kaşarımız normal var. Cheddar peynirimizi koyuyoruz. Evet, domatesimizi, turşumuzu koyduk. Rus salatamızı koyuyoruz. Sosislerimizi koyuyoruz. Ve Ayvalık tostumuz hazır.